Vatandaşın geril, geliri eridi, asgari ücretli doların ve euronun fırlamasından dolayı Erdoğan Aktaş her ay yüz on dolar reel gelir kaybında. Yani neredeyse yüzde otuzluk bir gelir kaybı var. Bu gelir kaybı da vatandaşın gıda alımını engelliyor. Hacı'ya ben birinci bölümde anlattım, kabul etmiyor ama gerçekten öğretmen arkadaşlarımız okula gelen çocukların hangi sıkıntılar yaşadığını söylüyorlar. Geçen gün bir öğretmen arkadaşım diyor ki aç geliyor kardeşim.
Aç geliyor diyorsun. Aç geliyor diyorsun.
Sağlıklı
Aç geliyor.
Bir saniye,
beslenemiyorlar.
Aç geliyor.
şurayı anlamadım Barış Bey.
Bir daha söylüyorum.
Barış Bey yüzde tartışmaya yüzde otuzluk gelir kaybı mı oldu diyorsun?
Aç geliyor çocuklar. Evet.
Bir yıl içinde mi?
Evet.
E tamam, yüzde otuz oldu, bu tespiti yapıyoruz zaten.
Siz niye kabul etmiyorsunuz kardeşim Türkiye'de yoksulluğun olduğunu, açlığın olduğunu?
Kabul ediyoruz gelir kaybı olduğunu. Doğru söylüyor. Bak bir saniye. Bu yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum.
Ay niye kabul etmiyorsun hacı?
Seni de seni de ben kabul ediyorum zaten.
Nerede kabul ediyorsun ya?
Şu anda yüz dolarlık, seksen dolarlık düşüş oldu diyorum.
Öğretmenler, öğretmenler bangır bangır bağırıyor kardeşim.
Tamam.
Devlet günde sadece bari bir öğün sıcak yemek versin ya.
Asgari ücret de şu anda seksen dolarlık düşüş oldu.
Bari kahvaltı versin diye ya.
Şimdi şurayı geçme.
Çok mu zor ya? Cem Kaya söyledi, bu devletin gücü buna yeter kardeşim.
Bak vatandaş bilgilensin diye. Ne seni kesmeyin buyur ya. Bak sen bir şeyi doğru söyledin.
Bu devletin gücü buna yeter ya. Ben her şeyi doğru söylüyorum.
Onun üstünden gidiyor. <laughs> Yok, her şeyi söylemiyorsun.
Her şeyi belgeyle söylüyorum kardeşim.
Bir şeyi doğru söyledin yok.
Her şeyi yazarak, TÜİK'in rakamlarına da bakarak, sendikaların rakamlarına bakarak belgeyle geliyorum ya.
Peki seni kesmeyelim buyur. Sana göre yirmi bin lira alan yoksul, otuz bin mi alacak?
Yoksul kardeşim, yoksul kardeşim, yoksul.
Peki git söyle bakayım bir işverene yirmi beş bin lira ver diyorsun.
Yoksulluk sınırı burada işte, bak sendika açıklamış Türk İş.
yirmi beş bin lira maaş alsın diyorsun, öyle mi bir işveren, işçi?
Kardeşim,
Yalnız o rakam Barış'ın kendi hesaplaması
Tamam da
Türk İş'in rakamı,
değil.
yirmi bin lira alan yoksul diyor.
Türk İş'in.
Türkiye'nin en büyük sendikasının her yıl yaptığı araştırma.
Bütün sendikalar yapıyor.
yirmi bin T L alan yoksul diyenler varsa çıksınlar. O zaman işçisine yirmi beş bin lira verecek.
Ya hacı İstanbul'da, İstanbul'da en küçük ev olmuş dokuz bin lira kardeşim.
Kira.
Sen diyorsun ki yirmi bin T L alan yoksul diyorsun.
dokuz bin lira kira. dokuz bin lira kiraya ev bulan, dokuz bin lira kiraya ev bulan yaşasın ev buldum diyor ya.
Barış Bey bunun gerçekliği yok. yirmi bin lira al, bak işte çarpıtıyorsun. Asgari ücret yetmiyor.
yirmi bin lirayla nasıl yaşayacak insanlar ya?
Ama yirmi bin lira alana da yoksul diyemezsin Barış Bey. Bu tartışmayı bir daha yapmayalım.
Yaşayamıyor kardeşim yirmi bin lirayla.
Geçen hafta tartıştığımız için sarmala girmeyelim.
Ya et olmuş iki yüz lira hacı. Ya et olmuş iki yüz lira, iki yüz lira, yüz seksen yedi lira olmuş et ya.
Ucuz mu diyorum ben? Ucuz mu diyorum ben?
Ne yiyecek bu vatandaş?
Barış tamamlarsan
Ucuz mu diyorum?
Tamam söylüyorum, toparlıyorum.
rekla, reklama geçeceğim çünkü.
Tamam. Şu reklamsa o zaman çok kısaca söyleyeyim. Ülkeyi yönetenler ekonomiyi kötü yönetiyorlar. Kötü yönettiler. Çünkü yirmi yıldır bizim tüm ekonomimiz ne yazık ki bir inşaat ekonomisi üzerine kuruldu ve o inşaat ekonomisi geldi, patladı. Halbuki bunun yerine sanayiye yatırım yapılmış olsaydı, istihdam artırılmış olsaydı o parayı biz betona gömmezdik.
Sanayi fabrikalar açıldı ama hiç görmüyorsun fabrika açıldığını.
Bugün işsizlik artmazdı, bugün yurt dışına gitmek isteyen gençlerimizin sayısı artmazdı.
Organize sanayi fabrikası açılıyor her.
Bugün bilim insanlarımız yurt dışına gitmezdi. Herkes daha mutlu, daha ferah bir hayat yaşardı. Lise öğrencilerini görüyorum. Hangi lise öğrencisiyle, hangi üniversite öğrencisiyle konuşsam yurt dışına gitmek istiyor ya. Ben bu ülkeyi yönetsem otururum bir şöyle, şöyle bir düşünürüm ya. Biz ne yaptık da kardeşim gençlerin yüzde yetmiş altısı yurt dışına gitmek istiyor diye.
Barış, bir gençlik araştırması yayınlandı. Hayatınızda neyi değiştirmek istersiniz sorusuna yüzde kırk beşin üzerinde sanıyorum e, ülkemi demiş.
Kim yayınlamış onu?
Evet.
Yönel, yöneylem
Araştırma var, herkeste var.
Yayınlamış mesela bak Sosyoloji Mezunları Derneği Başkanı da Özgür Aktükün
Yöneylem, yöneylem kime yakın? Kime yakın yöneylem?
Ya arkadaş,
yazmış.
Bakıyorum o yöne.
Ee, bak
Hacı bir
Türkiye'yi niye karalıyorsunuz?
gençler diyor siyasetteki
vapura, ya bir vapura
Kusura bakmayın.
dedelere karşı diyor.
kardeşim ya.
Türkiye'deki gençlerin yüzde kırk beşi vatanını terk etmek istiyor derseniz
Bak, bak, bak.
Ya
Ah,
yanılırsınız.
kardeşim gitmek istiyor
ah.
Yapmayın.
insanlar ya.
Ya mutsuz olabilirler ya
Sebepleri neler?
Gelecek görmüyor çünkü.
hacı.
Kimisi eğitim almak için gitmek isteyen de var.
Gelecek görmüyor, gelecek, gelecek.
Hayır hayır.
Gitmek istiyorum demiyor,
Bak hükümeti eleştir ama ülkemi
Sen de
değiştirmek istiyorum.
karalama.
kardeşim ne ülke karalaması?
Hiç de yüzde kırk beş falan değil Erdoğan Aktaş.
<laughs> Ya hacı, ya yemin ederim sen beni delirttin, dert sahibi yaptın beni ya.
<laughs> Bırak ya. Sen beni dert sahibi yap.
Vallahi billahi dert sahibi yaptın ya.
Barış Yarkadaş. Ülkenin yüzde kırk beşi gençler yurt dışına gitmek istiyor diyordu.
Ya
<laughs>
Var
sinirlendiriyor beni
Vallahi ben de
tabii canım, o,
yemin ederim.
sinirleniyorum ama.
o oran vardır.
Ya hocam her gün gençlerin içinde,
Doğru.
<laughs>
Eğitim öğrenimde var.
her gün gidiyor.
Hocam da doğru diyor oradan ya.
Çalışmak için var ya, yok.
Gitmek istiyor değil,
Gidiyor işte.
Var ya.
memnun değil.
Ya memnun değil, gitmek istiyor. Oku, orada okumak istiyor.
Gençlerin yarısı bu ülkeden memnun değil mi diyorsunuz?
Değil kardeşim.
Orada çalışmak istiyor.
Ve ülkeyi terk etmek istiyor
Ya
İktidardan memnun değil.
diyorsunuz.
evet, önümüze çıkanlar böyle
Gelecek görmüyor ya.
Bırakın ya.
hacı.
Bizim
Ya git
Evet.
gençlerimiz niye ülkeyi terk etmek istesin?
hastanelere kardeşim. Git doktorlarla konuş.
E, kendi evlatlarımız öyle.
Allah Allah. <laughs> Ya.
Kendi evlatların öyle olabilir.
Ya herkes de var o.
Bütün evlatlarımız öyle değil.
Benimkiler kalıyor ama yarın gidebilirler.
Şunu söyleyen var.
Bilemem ki ben.
Eğitim almak için yurt dışına gitmek istiyorum diyenler var. Siz bunları ekonomik sebeplerle sayarsanız vatanını terk etmek istiyora getiriyorsunuz işi.
Ya çalışmak için de gitmek istiyorlar. Ya buradaki hayattan da memnun olmayanlar var.
Hacı, iktidar gençleri mutlu edemiyor kardeşim.
Bak güvenlik kaygısına düşenler var hacı.
Sana kalırsa yüzde yetmiş ülkeyi terk etmek istiyor.
Evet gitmek istiyor kardeşim.
Hacı,
Var
Yüzde yetmişi öyle mi?
hacı bir şey söyleyeceğim bak.
araştırmaların hepsinde.
O zaman kapatalım
Var
Bak
ülkeyi,
kardeşim.
hacı.
E o hale getirdiniz.
kapatalım ülkeyi, kapatalım devleti, yapalım İngiltere devleti bu ülkeyi de, tamam.
E o hale getirdiniz kardeşim ülkeyi.
Ya
O hale getirdiniz.
Yapalım burayı da İngiltere, tamam ha.
Mutlu mu gençler?
iktidar
Tamam, yüzde yetmişi,
Hayır, mutlu mu
değişikliğine gidersen düzelir
yüzde
gençler?
belki hacı.
Mutlu
otuzunu mu temsil
Hacı,
mu?
ediyorum ben?
Mutlu mu gençler?
hacı.
Kapatalım ülkeyi,
Mutlu mu gençler?
Hacı.
İngiltere devleti yapalım.
Bu arada
Sen mutlu musun
Hacı.
araştırmayı yapan
kardeşim?
Sayın
Yöneylem değil,
Sizin dediğinize bakarsın.
Cumhurbaşkanı şöyle bir şey demiş.
Sosyoloji Mezunları Derneği, Hacı Yakışıklı.
Ülkenin her vatandaşını AK Parti'nin üyesi görmek istiyorum. Yani kapatalım yok. Eğer iyi yönetemiyorsan değişeceksin. Bu kadar basit.
Sos, Sosyoloji
Tamam yapalım, Almanya devleti yapalım,
E bu kadar.
Mezunları
Almanya'ya
Hayır hayır bak
Derneği son derece.
bağlanalım, buyurun.
değişebilirsin.
Kardeşim seçim
İngiltere'ye
İktidar ya bu,
seçim
bağlanalım, buyurun.
bu sadece Sayın
geliyor.
Hükümeti eleştirin
Seçimle seçimde
Kılıçdaroğlu'na Sayın Erdoğan'a mı
ama devleti ve milleti
zaten değişecek.
mahkum ülke ya?
karalamayın.
Zaten değişecek seçimde.
Ya kardeşim bak bir şey karıştırıyor hacı. Kimsenin ülkeyi kapatalım, kilitleyelim diye dediği yok. Bu demokratik bir ülke. Eğer iyi yönetemiyorsan değiştirileceksin. Bu kadar basit.
Evet, seçimde de değiştirecek vatandaş, bitti gitti ya.
Bitti gitti. Değiştirir değiştirmez bilemeyiz
Ama vatandaş, tamam ha.
E değiştirecek
ama e,
Ha bunu
ya.
ama ama
söyleyebilirsiniz.
Evet, iktidar değil, ne yapacak yani?
ama ama bu bununla iyi yönetildiğini, e, halinden vaktinden memnun
Seçimde vatandaş değiştirecek diyebilirsiniz. Bu demokrasidir.
Hacı gençler memnun değil kardeşim.
olduğunu düşünen varsa da devam etsin.
Bak az önce ne dedim?
İş bulamıyorum diyor, aş bulamıyorum diyor, istediğim okulu okuyamıyorum diyor.
Vatandaş hükümeti değiştirsin dedin ya.
E,
Ben buna bir şey demem. Bu fikrindir.
E tamam.
Ama gençlerin yüzde yetmişi terk etmek
Kimse ülkeyi kapatalım demedi. Sen seksen beş milyon
e gitmek istiyor
istiyor dediğin zaman
nereye kapatıyorsun?
kardeşim.
o zaman kapatalım bu devletin
Ya gitmek istiyor.
Ya sor burada kardeşim, sor gençlere işte, kameraman arkadaşlarım bak gitmek istiyorum diyor.
kapısını, anahtarı Vatikan'a verelim demeye getirirsin. Anahtarı Tel Aviv'e verelim demeye getirirsin.
Hayır Sayın Erdoğan Aktaş'a yazsınlar gençler işte fikirlerini.
Anahtarı Londra'ya verelim demeye getirirsin.
Ya
Desinler mutlular
Peki,
arkadaş sor kameraman
mı mutlu değiller mi?
şöyle yapalım.
arkadaşlara.
Reklama geçeceğiz. Sizlerden ricam lütfen sosyal medya üzerinden, Twitter üzerinden veya Instagram üzerinden bana yazabilirsiniz. Özellikle genç arkadaşlar sıkıntıların ya da ülkede memnun olmadıkları konuları yazabilirler.
Ya liyakattan memnun değiller.
Aynı zamanda Sosyoloji Mezunları
Gelecek kaygıları var.
Onlar olur hocam.
Derneği'nin yaptığı araştırmadan
Kardeşim güvenlik kaygıları var. Var.
Tamam bunlar olur.
bahsettik az önce.
E
Ülkeyi terk etmek istiyor diyor yüzde yetmiş.
Yöneylemin değildi. Biraz sonra onunla ilgili verileri de vereceğim.
ya terk mutlu değil, gitmek istiyor olabilir ama gidemez.
Hocam müsaade edersen reklama pas atacağım. Kısa bir aranın ardından karşınızda olacağız.
Sağlı Sollu devam ediyor. Doğrusu ilk bölümde son derece hararetliydi. Gündem ekonomi, fakat Türkiye'de ekonomi ya da e, başka konularda konuşulunca siyaset odaklı devam ediyor. Eleştiriler de o yönde, savunular da o yönde. Ama sokağın gündemi ekonomi, özellikle market fiyatları herkesin, her kesimden, her insanın sıkıntısı haline geldi. Son olarak Cem Kaya'daydık. Sizin ekleyecekleriniz var mı Cem Kaya?
Ben çok kısa, zaten çok kıymetli hatipler önemli hususları dile getirdiler.
Lütfen.
Şimdi bir izleyicimiz demiş ki ya bu kadar bizim kahrı perişan içerisindeyiz. Siz kahkaha atıyorsunuz ya, bazen de gülmek gerekiyor.
Ya arkadaş birbirimizi mi dövelim ya?
Yani bazen de biz de e, insanız, bizim de duygularımız var. E, bunu da nacizane takdirlerine bırakıyoruz milletimiz.
Hayır bu kadar gergin olmaya da gel.
Yoksa onların
Ne yapalım ya
Ay ne yapacağız
onların onların
birbirimizi
Cem?
düşünceleri başımızın başımızın gözümüzün üstüne ama kıymetli hocamın da ifade buyurduğu gibi hakikat güneşi fikirlerin çarpışmasıyla
uzlaşmaya çalışıyoruz işte.
Ay bir şey söyleyeyim, çok özür dilerim ya.
tezahür edecek.
Çok öz, benim çok şikayetçi olduğum bir konu. Gerçekten biz burada mesela konuştuğumuzda bazen yolda çeviriyorlar. Ee, aynısını Hacı'ya da yapıyorlar.
Doğru.
İşte Barış Yarkadaş'la niye çıkıyorsun? Hacı Yakışıklı'yla niye çıkıyorsun? Ya arkadaş, Türkiye'de demokrasiyi yaşatacaksak bu televizyon programlarındaki diyaloğun, bu tartışmanın sürmesi gerekiyor. Kamuoyu sonuçta bunları dinleyerek özgürce oluşuyor.
Evet.
Bu da bir bence Türkiye açısından bir şans.
Şimdi
İnsanlar en azından çıkıp birbiriyle konuşuyorlar yani.
evet.
Ben Barış arkadaşa teşekkür ediyorum bu konuda. Hak veriyorum. Biz burada tartışıyoruz ama hakaret etmiyoruz, dikkat ederseniz.
Şimdi
Tabii ki canım yani.
Tartışacağız ama hakaret yok.
interaktif bir program gerçekten Erdoğan Aktaş. Gemlik
Hacı tabii bizi sinirlendiriyor arada sırada.